Hep beraber.
yirmi üç Nisan, Anadolu'muza Türklük mührünün vurulduğu gündür yirmi üç Nisan. Güler yüzün rengarenk çiçeklerin sürüldüğü gündür yirmi üç Nisan. Büyüklerin sevinçle küçüklere sarıldığı gündür yirmi üç Nisan.
Çocuklar, bugün sizin bayramınız. Bayraklarınızı havaya kaldırın.
Yurdumuzu sardı düşman, ortalık oldu toz duman. Mustafa Kemal'in askerleri onlara vermedi aman. yirmi üç Nisan günü büyük meclis kuruldu. Azgın düşmanlar o gün can evinden vuruldu. Uzun süren savaşta galip geldi milletim. Mustafa Kemal başımızda kurtuldu memleketim.
Bugün Veysel Eroğlu Spor Salonu'ndayız. Çocuklar burada kutlamalar yaptı. Törenin ardından bakın göreceğiniz üzere burada e, çocuklar için kurulan e, oyuncaklarda çocuklar eğleniyorlar. Bugün çocuk bayramı dediğimiz gibi çocuklara mikrofon uzatacağız. yirmi üç Nisan'ın önemini soracağız. yirmi üç Nisan'la alakalı düşüncelerini soracağız. Hadi gelin hep birlikte başlayalım. Evet küçük hanım, seni tanıyabilir miyiz?
Benim adım Elanaz.
Ela Naz.
yirmi üç, yirmi, yirmi üç Nisan'da çok mutlu olmak istiyorum.
Hı hı, evet.
Ee, bu yüzden de mutlu davranmaya çalışıyorum.
Evet, bugün sizin bayramınız. yirmi üç Nisan deyince aklına neler geliyor?
Çocuk, çocukların sevinci geliyor.
Hı hı.
Çocuk bayramı geliyor.
Hı hı.
Mutlu geliyor.
Ne kadar güzel. Seni tanıyabilir miyiz küçük bey?
Benim adım Vehbi Selami.
Vehbi Selami.
Hı hı.
Çok memnun oldum. Sen yirmi üç Nisan'la alakalı neler söylemek istersin?
Ee, çok mutluyum.
Hı hı.
Ee, bu kadar.
Bu kadar.
Evet.
Bugün senin bayramın.
Evet.
Ee, eğleniyor musun peki?
Evet. Çok eğleniyorum.
Tamam, bayramın kutlu olsun. Kendine çok iyi bak.
Sizin de.
El salla kameraya.
Teşekkürler.
<laughs>
Niyazi Eymen.
Eymen.
Evet.
Eymen, çok memnun oldum. İstiklal Marşı mı okumak istiyorsun?
Evet.
Hadi oku bakalım.
Korkma, sönmez kucaklar düzen, al sancak, sönmeden yurdum üstünde tüten, en sonacak. O benim milletimindir, yıldız parlayacak. O benimdir, milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çele, Naziler, kahramanlar bugün neşe ettiler. Sana orman dökülen kanlarımızla hepsiler. Hakkı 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 papan. Milletimin istiklaya.
Alkış alabilir miyiz? <laughs> Ya sen harikasın ya. Ne kadar güzel okudun. Peki yirmi üç Nisan deyince aklına neler geliyor senin?
Oyuncak.
Oyuncak mı geliyor?
Evet.
<laughs> Bugün senin bayramın. Eğleniyor musun peki?
Evet.
Tamam, bayramın kutlu olsun. Eymen, seni çok öpüyorum.
Teşekkürler.
Çok tatlısın.
Teşekkürler.
Hadi bakalım, kendine iyi bak.
Ecrin Sevim.
Ecrin, Ecrin çok memnun oldum. Ee, yirmi üç Nisan'la alakalı neler söylemek istersin?
Ee, yirmi üç Nisan çok güzel bir bayram. En sevdiğim bayram yirmi üç Nisan. Çünkü çocuklar o zaman çok eğleniyor.
Hı hı.
Ee, herkes çok mutlu olunca ben de çok mutlu oluyorum.
İsmin ne?
Sarp.
Sarp.
Evet.
Sarp, çok güzel ismin var.
Teşekkür ederim.
Ee, sen neler söylemek istersin yirmi üç Nisan'la alakalı?
yirmi üç Nisan'la ilgili çok mutlu bir gün.
Hı hı.
Çok eğleniyorum.
Hı hı.
Çok eğlenceli bir gün. Böyle içim dolu dolu oluyor. Çok mutlu oluyorum.
Mutlusun.
Evet.
Eğleniyor musun peki burada?
Çok eğleniyorum.
Tamam, bayramın kutlu olsun. Sarp, çok memnun oldum.
Teşekkür ederim. Ben de memnun oldum.
Kendine iyi bak. Ne, gel konuşalım, tanışalım. yirmi üç Nisan'la alakalı neler düşünüyorsun? Onları soruyoruz.
Adım Elif Nisa.
Elif Nisa, çok güzel ismin var.
yedi yaşındayım, Afyon'da.
Hı hı. Peki e, yirmi üç Nisan'la alakalı neler söylemek istersin?
Afyon'da okuyorum. Çok güzel geçiyor.
Hı hı.
Okulların da kutlamalara devam etmesini diliyorum.
Hı hı.
Afyonkarahisar Belediye Başkanımız Burcu Köksal'a çok teşekkür ediyorum.
Tamam.
Cemil abi benim ismim yirmi üç Kamar.
Cemil.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum.
Ben kutluyorum senin bayramını. Bu bayram senin bayramın. Neler söylemek istersin yirmi üç Nisan'la alakalı?
Çok güzel etkinlikler var. Orada Sibaray, Sibaray sorularını kazanıp e, puzzle aldım. Peluş, ay, Peluş Şahin aldım. Çok güzel yer. B salonuna herkesi beklerim.
Küçük Hanım, ismini öğrenebilir miyiz? Anlayamadım. Aslı. Aslı, çok memnun oldum. Neler söylemek istersin? Bugün senin bayramın. Eğleniyor musun? Utandı birazcık. <laughs> İsmin ne?
Ömer Yiğit.
Ömer Yiğit. Ömer Yiğit, neler söylemek istersin?
Ee,
yirmi üç Nisan'la alakalı söylemek istediğin bir şeyler var mı? Çok güzel bir bayram değil mi?
e, hı hı.
Sizin bayramınız. Eğleniyor musun peki?
Hı hı.
Kaçıncı sınıfa gidiyorsun peki?
İki.
İki. Ne haber, nasılsınız? İsminizi öğrenebilir miyim?
Ee, benim ismim Mevlüt.
Mevlüt.
İsmail.
İsmail. Kardeş misiniz?
Evet.
Ya siz ne kadar tatlısınız ya. yirmi üç Nisan'la alakalı neler söylemek istersiniz?
Ee, bugün özel bir ve çocukların günü.
Evet. Sizin bayramınız.
Evet, bizim bayramımız.
Sen neler söylemek istersin?
Yani mutlu oldum.
Mutlusun. Eğleniyor musunuz peki?
Evet.
Güzel yapmışlar.
Tamam. Kendinize çok iyi bakın. Bayramınız kutlu olsun.
Görüşürüz.
Gözlerinizden öpüyorum sizi.
Görüşürüz.